Ayasofya'nın çok eski bir kutsal höyük, arkasından bir tapınak. Şimdi İstanbul'un eski halini düşünelim aslında. Kimse İstanbul'un eski halini hatırlamıyor ama e, Ayasofya'nın olduğu yerde ana tanrıçaya ait bir tapınak var. Büyük bir tapınak. Denize inen Sarayburnu'nda Poseidon Tapınağı var. Daha yukarıda Hipodrom'a doğru giden yerde biraz daha aşağısında Helios Güneş Tanrı Tapınağı var. Büyük tapınakların olduğu bir yer. Ve bugün Fatih Camii'nin olduğu yerde on iki tanrıya kutsal tapınak var. Olimpos'un on iki tanrısı, bir panteon. Daha sonra Havaryun Kilisesi oluyor.
O on iki meselesi de çok enteresan.
on iki Havari'ye ait bir yer oluyor.
Hmm.
Şimdi böyle bir e, İstanbul var. Daha sonra bu Hristiyanlaşınca en kutsal yere bir kilise yapılıyor. Ayasofya Kilisesi. Ve bu kilisenin en ilginç yanı bir azizin adı ya da başka bir şey değil, kutsal bilgeliğe veriliyor. Sofya çünkü Tanrıçanın bilgeliğidir. Direkt öyle bir yapının üstüne kurulduğunu anlıyoruz burada. Yani Tanrıçaya ait bir yapının üstünden, pagan Tanrıçaya, Sofya onun bilgeliğinin adını alan bir kilise kurulduğunu görüyoruz. Yani Ayasofya'nın olduğu yer binlerce yıldır kutsal sayılan bir bölge. İstanbul'un tam merkezi.
Ya bir de enteresan, Justinian'ın o sözü var. Açılışta bağırıyor Süleyman seni geçtim diye. Öyle bir kompleksi de varmış. Hazreti Süleyman'ı geçmek gibi.
Tabii mabetten daha büyük bir yer yapacak.
Öyle yani orada da bir enteresan durum var. Yani tamam pagan bunlar ama Hazreti Süleyman onlara bile şey e, böyle bir ezikliğini hissetmiş ki orada <laughs> öyle bir şey söyleme ihtiyacı duymuş.
Evet ama bir kralı geçmek çok önemli tabii. Bir de şu var tabii, İstanbul efsaneleri de. Yani biz şimdi, bizim halk arasında bir şey vardır. Eski tapınaklar Yunan-Roma döneminden kalma gördüğümüz zaman biz bunları Belkıs Harabeleri diye adlandırırız hep. Çünkü hep Hazreti Süleyman'ın büyük mabet yaptığından dolayı bir makam yeridir Hazreti Süleyman'ın büyük harabeler. Gelip yaptığından değil ama bir makamıdır. Erdek'te, Erdek Bandırma arasında Hadrianus Tapınağı'nı da e, Belkıs Harabeleri diye adlandırırız biz. Sanki e, İstanbul efsanelerinde Belkıs Harabelerinden geldiği için yerler Marmara mermeridir. Hadrianus Tapınağı'ndan gelmiştir mermerlerin bir bölümü. Sanki Hazreti Süleyman'ın yaptığı bir yerden gelmiş gibi de hoş bir efsane var. Bu Ayasofya'nın devşirme taşları içinde.
Evet. Evet.
Yani e, ama tabii ben senden daha büyük bir tapınak yaptım diyor Justinianus orada.
Evet.
Ve gerçekten de en büyük tapınağı yapıyor o dönem.
Peki o şeydeki sonradan ortaya çıkan kerubi melekleri freskleri var ya e, duvarda.
Evet.
Ahit sandığının e, koruyucusu olduğuna inanılan meleklerin oraya yapılması ne, ne anlam ifade ediyor olabilir?
E, sen de daha önce konuştuğumuz konu, evet. Ama e, şöyle düşün. E, dört yön var.
Yani biz hala kuzey, güney, doğu, batı.
Tam zaten galiba dört tane miydi? Dört tane resimdi.
Dört tane.
Melek kaç tane melek?
Dört tane de Archangel var. Yani baş melek.
Evet.
Dört baş melek dört yönden, evet.
Ark da zaten biliyorsun. Ark. Sandık da ark zaten. Gerçi Nuh'un gemisine de ark diyorlar da.
Ama büyük ark, arkana falan daha büyük şeyi anlatır. Ama dört melek dört yönden koruyor, koruyor. Aslında İstanbul efsanelerine göre her melek doğuda, batıda, güneyde, kuzeyde yaklaşan bir felaketi söyler.
Felaket.
Tabii şimdi o melek açıldı, bir felaket işaretidir. Ben bir e, Bizanslı olsaydım kesin felaketin geleceğine inanırdım. Eski efsanelerde o var. İstanbul'a göre bir şey. Ama
Yani nasıl ama açıldı da zaten açıktı ilk yaptıkları zaman.
ilk yaptıkları zaman açıktı. Sonra kapandıktan sonra tekrar açılması bir felakete şey yapıyor.
Yani öyle mi inanıyorlar o zaman? O dönemki inanış öyle.
Evet. Çünkü ay şöyle, melek haber vereceğine inanıyorlar meleğin. Kapandıktan sonra açılması haber geldi anlamına geliyor. Bu da eski bir Bizans inanışı. Kerubim, im eki İbranice'de çoğuldur.
Çoğul.
Ki Ketubim mesela kitaplar, Nebiyim, peygamberler.
Evet, evet. Evet. Arapçada ne olarak geçiyor. Onlar da M.
Evet.
Zaten ikisi de kardeş diller biliyorsun.
Sami dili. Kerubim melekler demek, ahit sandığının iki yanında melek figürü bulunduğu ve oradan Tanrı'nın konuştuğuna inanılıyor. Ve meleklerin koruduğunu ama e, Ayasofya ile ilişkilendirilmesini ben çok tarihsel kayıtlar açısından hani başka bir izi yok melekler dışında.
Evet. En son geçenlerde, geçenlerde dediğim oluyor gerçi. E, tam şimdi şeyini hatırlamıyorum zamanını ama kazı yaptılar. Yer altına indiler. E, hatırlıyorsun değil mi o olayı?
Dehlize yürüdüler. Şey yaptılar, belgesel film falan yapıyorlar.
Ha, belgeselini de yaptın. Orada ne buldular?
Ekim'de sanıyorum o belgesel çıkacak.
Çık çıkmadı daha değil mi?
Evet.
Çıkacak.
Ayasofya'nın iki e, lahit buldular. Bir de şey buldular. Ee, suyun altında dalgıçlar indi.
Suyun altına dalgıçlar falan girdi o zaman.
E, yeraltı dehlizleri buldular. Ama şimdi çok normal Ayasofya'nın altında dehliz olması.
Yani o bulunanlar bir yere gidiyor mu? Yoksa bitiyor muydu bir yerde?
Bitiyor bir yerde. Ama normal üstüne binalar yapıldıkça e, bu tür şeyler olacak.
Evet.
Ama imparatoru düşün, saraydan çıkıyor, Ayasofya'da bitiyor. Mutlaka sarayla Ayasofya altında bir de dehliz olacak ki
Evet.
korkmadan yürüyecek.
Osmanlı döneminde var mı bununla alakalı böyle dehliz gibi o tarz bir şeyler var mı? Ona benzerlik. Yoksa sadece Bizans'a mı özgü bunlar?
Bizans özgü. Osmanlı padişahları bu kadar korkmamış halktan.
Evet.
Hak'tan korktukları kadar halktan kork korkmamışlar yani.
Evet.
Yani o farklı bir şey.
Evet. Ya yine
Yavuz Hoca olsaydı daha güzel açıklardı onu.
ya yine hepsi öyle bir şey ki bugün Mescid-i Aksa'yı yıkmaya çalışıyorlar ya. İşte yenisini yapacağız.
Onun kalbinde, yani onların inanışına göre yine ahit sandığı var. Aynısını yine Ayasofya'ya bakıyorsun, orada kerubi meleklerini koymuşlar. Ahit sandığının koruyucu melekleri Justinian bağırıyor orada, kompleksini belli ediyor, Süleyman seni geçtim. Hepsi geliyor, geliyor, geliyor. Hepsi aynı yerde düğümleniyor. Hepsi diğer e, şeylere de baktığın zaman enteresan bir şekilde bir şey var. E, bir aynı noktada birleşme var.
Evet. E normal çünkü bütün efsane. Şimdi e şöyle düşünelim. Bir şehir ta Hitit dönemi hatta Luvi dönemine göre bir şehrin oluşması bir kutsal alanın etrafında olur. Bir kutsal alan vardır ve etrafında şehir oluşur. Ee, şimdi mesela Vakit Gazetesi'nde bir yazı vardı. Şimdi yazarını anımsayamayacağım, özür diliyorum. Cami merkezli hayat der mesela. Camilerin şehir merkezlerinden uzaklaştığı, gökdelenler arasında kaybolduğu için şehrin şehir vasfını yitirdiğini söyler. Ee, gerçekten de kutsalın etrafında büyür şehir her zaman. Ya da tam tersi olarak şehir kurulduğunda o kutsal oraya getirilir. Şimdi Roma, Nova Roma'ya yani İstanbul'a taşındığı zaman bu tür kutsallıklar hep getirildi. Hep kutsal olan İstanbul'a getirildi. Hristiyanlaştıktan sonra ise kutsallık her devamlı İstanbul'a atfedildi. Mutlaka İstanbul'a bir kutsallık atfedildi. Onunla ilgili inanışların da içine karıştığına inanıyorum ben. Yani her şehrin o kutsallığı olması lazım. Bir Hristiyan imparatorunda o kutsallığı nasıl getirecek? Mabedi Süleyman.
Peki şu an bugünkü İstanbul'da var mı öyle bir şey? Gerçi İstanbul dediğimiz artık büyüdü yani, bir şehirden çıktı, ülke gibi olmaya başladı.
İstanbul bir kanunu, evet.
O kadar genişlemeye devam ediyor ama bugün için e, görüyor musun onu?
Tarihi Yarımada'yı düşün.
E, yani bir kutsalın merkezinde işte şehir gelişmiş.
Tabii tabii görüyorum tabii.
Neresi peki o merkez?
Yo, birçok yerde var. Alışveriş merkezi var. Etrafında şehir büyüyor.
Ha, o şekilde.
İşte bizim kutsalımız oldu maalesef.
Anladım.
Kutsalı kaybettik. Ee, bakın sitelere, ortasında alışveriş merkezi, etrafında evler.
Evet. Evet.
Maalesef böyle bir hale geldik.
Evet. Süremizin sonuna geldik. Çok keyifli, güzel bir sohbetti. Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet, umarım izleyiciler de keyif almıştır.
Umarım aynı şekilde izleyicilerimiz de keyif almıştır. Evet sayın seyirciler.